Neden böyle şekilde oluyoruz? Arkadaşlar, benim diğer yüksek abonelerden farkım ne? He? Farkım ne ya? otuz abone olamadık daha. otuz abone olamadık. üç dört video geldi üstünden. Nerede? Hani nerede? Bende Porsche var, bende turbo var. Oy buldum ya. iki bin beş yüz. Başka. En ucuz, en ucuz çantam yetmiş beş dolar. Lan bakın. otuz abone yüzümü göstereceğim. yüz yüz. Merak etmiyor musunuz hiç? Bir abone lazım. Şu anda abone olmayan varsa hemen abone olsun. Tır sakla düşmanı akla baş baştırma videomu like'la, tamam mı? Yeter ya. Arkadaşlar dün bir tane arkadaşım abone olmuştu. Biz de bu arada dişe videosunda da haklıyım ha. Bugün ne yapalım? Abi kıyafet yapmak hoşuma gidiyor, kıyafet yapıyoruz. Hatta durun. Bizim evdekilerin hallerini çekiyoruz. İlk önce bakın. Anne babam falan filan onları yapacağım. Kendim de yapacağım. Şimdi annemden başlayalım. Şöyle bir tane rengi var.
Yüzü şu anda biraz şey var. Bu ya. Abi yok, çok benzer. Abi çok benzer. Saç. Saçı şimdi ben de bilmiyorum. Bakıp geleyim. Evet. Şu uzunlukta. Saçı tam mor siyah yani. Üzerindekini hatırlıyorum galiba. Şöyle bir şey vardı. Yok ya, bu değil. İçinde bir tane beyaz tişört var. Üstünde ceket var. Bu olsun o zaman. Altta da gri pantolon. Gri pantolon gibi bir şey yani. Yani. Aha. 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 Ben de gri altı olmadığı için. Tayta benzeyen bir şey var ya. Pantolon değil de tam tight gibi bir şey. O zaman şunu giydirelim. Üstü bence olmadı. Üstü sarı şortmuş. Bilmiyordum. Üstü sarı bir tane tişörtmüş ama uzun kollu olduğu için. Çok benzemeyecek ama. Bu bulamadım. Brezilyalı gibi şey ya. Bu işte.
Ayakkabısı yok. Eğer dışarıdaki ayakkabısını yaparsam bot, uzun bir bot. Şu uzunlukta alalım mı? Ama bu değil. Şöyle bir şey. Bu da eşit değil. Ama siyah, beyaz galiba ya. Beyaz bir bot. Bu da değil. Olur mu? Tamam, bu yani. Annem yaptık. Sıra bende. Bir dakika. Sıra bende. Ten rengim çok açık. Cidden çok açık şimdi. Yüzümü burada gösteriyor. Biraz gülümseyen var. Şu oldu bu ya. Bu yapalım. Ya da bu. Evet bu. Tamam. Saçım şu an bu arada şey yandan ayırmalık. Böyle bir şey ya. Rengi kahverengi. Böyle değil. Farklı bir renkler de var. Bu değil ya. Ben bu saçı istemiyorum. Bu saç daha çok belli oluyor. Bak ortadan ayrık bu. Önünde kakül var. Bir de ortadan ayrık. Evet, bu saç modeli arkasına da bakalım. <coughs> Üstümde <coughs> özür dilerim. Üstümde bir tane kısa kollu üst var. Rengi de şöyle bir şey ya. Rengi ne lan bunun?
Aynı rengi bulmaya çalışıyorum. Rengini unuttum. Kahverengi, turuncu bir şey. Şöyle bir şey işte. Bu renkte işte. Şu beyaz mı ten rengi mi anlayamadım ama neyse. Bunun gibi bir şey üstünde ama şeyler var. Atlar var. Bu değil. Bu şekilde normal. Altında bir tane pantolon var. Pantolonumsu bir tane alt var işte. Yani şunun gibi bir şey ama bu da olmadı. Ona çok benzemediği için. Böyle dar bir de. Biz ailecek dar giyiyoruz. Böyle bir şey işte. Aa. Ben bunu neden görmedim? Ben de biraz geride kalmıştık var. Ben tulum giymişim. Birleşik olduğunu şuradan görmedim. Şu fermuarı görmedim. O kadar deliyim. Şunun gibi bir şey. Tulum böyle. Ayağımda çorabım var. Şöyle bir şey şey var. Terlik var. Yani bir tane inekli terliğim var. Ayağı evde giyinmelik, evli. Patik. Patiğim var inekli. Benziyor ama patik inekli olmadığı için. Evet. Kör değilim. Maske de takmıyorum. Ama dur. Şey takıyorum. Kulaklıkla oynuyorum. Şu anda kulaklık sayıyorum. Böyle böyle kulaklıklar var. Başını şapka da takıyorum ama öyle şeyimiz değil.
Bunlar da değil ki ya. Bir dakika. Az önceki gördüğümü size gördünüz mü? Gözlüğünü kafaya takmış. O nerede hemen alacağım. Çünkü şöyle bir bir tane bir şey takıyorum ya. Nasıl bir şey ki o? Bu değil ya. İşte bu be. Ya böyle bir şey galiba. Heh. Şu bakın. Melek tacı gibi bir şey. Aa! Ağzı olmak yürü gelmiş zamandan. Meçhul bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır ya. Ha ha ha. Çiğ, kral mısın sen? Ne kralısı ya? Ne misin de buraya? Eğer ha çık bu kral mısın? Arkadaşlar, iPhone'dan daha çok basan bir internet bu telefonda bakın. Bu ayın telefonu bu. Zaten telefonu veren söyledi. Arkadaşlar ben de bittim. Bakın bu da benim. Öbür videoya da ablam ve babamı yapacağım. Hadi bay bay.